on beş, birden beşe. Korkma, soyun yıldızlar kadar çok olacak dedi. Görüm olarak İşaya'yı, İşaya Tanrı'yı işitti ve bir görümle hayatını değiştiren bir görev aldı. Kral Uziya'nın öldüğü yıl Rabbin etekleri mabedi doldurduğunu gördü. Altışar kanatlı serafimler birbirlerine kutsal, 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 her şeye kadir Rab Tanrı, tüm yeryüzü onun görkemi ile doludur diyorlardı. Sarafların sesinden kapı söveleri, eşikler oynuyordu. Tapınak dumanla doldurul, doluydu. İşaya mahvoldum dedi. Dudakları kirli bir adamım. Dudakları kirli bir halkın arasında yaşıyorum. Her şeye egemen Rabbi gördüm. Yani Tanrı'yı gören ölür ya hani dedi. Ama seraflardan biri, kutsal kitap diyor ki, elindeki maşa ile tuttuğu koru peygamberin ağzına dokunarak işte bu kor dudaklarına değdi, suçun silindi, günahın bağışlandı dedi. Sonra Rab kimi göndereyim, bizim için kim gidecek deyince ben, beni gönder Rab dedi. Tanrı da e, İşaya'ya git halka şunu duyur dedi. Yani yüz yüze konuşarak ve görümle o iletişim kurulmuş oldu. Başka bir görüm örneği verirsek, Petrus damda dua ederken acıkmıştı. Yemek hazırlanıyordu aşağıda. Elçiler onuncu bölümde. Kendinden geçerek görüm gördü. Gökten çarşaf gibi bir şeyin indiğini, dört köşesinden sarkıtılarak indirilmiş olduğunu gördü. Yeryüzüne doğru. İçinde yeryüzünde yaşayan her türden dört ayaklı hayvan, hayvanlar, sürüngenler ve kuşlar vardı. Kalk Petrus, kes ye dedi bir ses. Direkt konuştu ona. Asla olmaz Rab, hiçbir zaman bayağı veya murdar bir şey yemedim dedi Petrus. on beşinci ayet. Tanrı'nın temiz kıldıklarına sen bayağı deme dedi ses. Bu üç kez tekrarlandı ve çarşaf göğe alındı. Aynı anda Cornelius'un gönderdiği adamlar kapıyı çaldılar. Petrus diye anılan Simon burada mı diye sordular. Yani görümle şey aynı anda oluyor konuşma. Petrus görümü düşünürken kutsal ruh ona kalk onlarla git, onları ben gönderdim dedi söz olarak. yirminci ayette. Bu görümle Petrus ön yargıdan kurtuldu ve bakış açısı değiştirilmiş oldu. Çünkü o dönemde sadece kendi halklarıyla görüşebileceklerini, diğer uluslarla görüşeceklerini inanmıyorlardı. Bu bakış açısı değişti Petrus'un. Çünkü Tanrı'nın isteğini ve tarzını duymuştu.
Görümler ve rüyalar arasındaki sınır bir tırnak kadar incedir. Kişi görüm görürken resimleri görür, uyanıktır ve kutsal ruha açıktır. Dikkatini ona vermiştir. Ama rüyada kişi resimleri görür ama uyuyakalmıştır. Sayılar kitabı peygamberlik vahiyleri için rüya ve görümün geçerli olduğunu en çok bildiren kitaptır. Sayılar on iki altıda diyor ki Tanrı, sözlerime kulak verin, işitin. Eğer aranızda bir peygamber varsa ben Rab görümde kendimi ona tanıtır, onunla düşte konuşurum. Çölde Sayım on iki altı. Şimdi rüya ile örnekleri vermek istiyorum. Matta yirmi yedi on dokuzda Tanrı Pilatus'un karısını bir rüya ile kargaşaya soktu. Pilatus yargı kürsüsünde otururken karısı ona, o doğru adama dokunma, dün gece rüyamda onun yüzünden çok sıkıntı çektim diye bir haber gönderdi. Ve Pilatus ellerini yıkayarak, bunu biliyorsunuz, İsa için çarmıha gerilsin kararına katılmadı. Ee, böyle rüya ile mesela bu geçen hafta bizim dua hizmeti grubumuzda böyle bir olay yaşadık. Ee, kardeşimiz gece rüyasında görüyor ki Juliet çok hasta. Ve uyandığı için uyanıyor, dua ediyor ki Rab Juliet'e şifa ver falan. Ve çarşamba günü biz burada ders yaparken Bay Kurt'la Juliet dedi ki bütün vücudum ağrıyor, tepemden tırnağa kadar her tarafım sızlıyor, lütfen benim için dua eder misiniz dedi. Ve saat iki idi. Ee, kardeşimiz de sabahları bir işi var, oraya gidiyor. Ondan sonra iki idi tam burada girerken biz burada dua ediyorduk. Ve bakın Tanrı rüyada ona gösteriyor ki Juliet hasta ve burada dua yapıldı ona. Bazıları, başka bir örnek, bazıları, ha, yani Tanrı'nın başka bir konuşma tarzı. Bazıları Tanrı'yı melekler ve rüyalarla işitir. Yani e, İbraniler bir on dörtte diyor ki bütün melekler kurtuluşu miras alacaklara hizmet etmek için gönderilen görevli ruhlar değil midir? Yani biz Tanrı'ya dua edince Tanrı, yani meleğe dua etmiyoruz. Tanrı'ya dua edince Tanrı meleğini gönderiyor. Bunun birçok örneği var Daniel kitabında ve şimdi söyleyeceğim. On binlercesi bu meleklerin acayip başka bir iklimdenmiş gibi yüce varlıklar olup kutsal kitaba göre elçilik görevlerini yapıyorlar. Yani Tanrı ile insanlar arasında adeta mekik dokuyorlar ve insanlara ulaşıp Tanrı'nın onlara söylediklerini insanlara ulaştırıyorlar bir şekilde ve özel talimatlar veriyorlar. Mezmur otuz yedi, otuz dört yedi. Rabbim meleği ondan korkanların çevresine ordugah kurar, kurtarır onları diyor. Luka bir otuz. Melek ona korkma Meryem dedi, sen Tanrı'nın lütfuna eriştin. Gebe kalıp bir oğul doğuracak, adını İsa koyacaksın. Ki Noel'de.
Matta iki on üç, yıldız bilimciler gittikten sonra Rabbin meleği Yusuf'a rüyada görünerek kalk çocukla annesini al Mısır'a kaç, ben sana haber verinceye dek orada kal. Çünkü Herodes öldürmek için çocuğu aratacak. Tanrı yine meleği aracılığıyla konuşuyor bakın. Adeta bu melekler adeta Tanrı'nın sağ eli gibidirler. Bazen sesleri duyulur ama görünmezler. Bazen de görünürler, kaybolurlar. Örneğin Yaratılış yirmi bir on yedide Tanrı meleği göklerden Hacer'e korkma çünkü ço- Tanrı çocuğun sesini duydu. on sekizinci ayet kalk oğlunu kaldır elini tut onu büyük bir ulus yapacağım dedi. Ee, ben bir kitap almıştım o gemiden. Billy Graham'ın bu konudaki bir kitabıydı. Ee, oradan bir hikaye anlatmak istiyorum size. Ee, bu Kore Savaşı zamanında Amerika Birleşik Devletleri Ordu Birliği'nde deniz piyadeleri birinci bölümünden küçük bir grup kuzeyde mahsur kalmış. Ee, yani Çin topraklarında oluyor bu herhalde. Yani Kore'nin o sınıra yakın yeri bilmiyorum anladığım kadarıyla. Eksi yirmi derece soğukta donmak üzereydiler ve altı gündür yiyecek bir şeyleri yoktu. Yaşamak için Çinlilere teslim olmayı düşünüyorlardı artık. Ama içlerinden Hristiyan imanlı bir asker vardı. Bazı ayetleri kelamdan göstererek Tanrı'yı yücelten ilahiler söylemeye başladılar. Aniden bir böyle çatır çatır bir şeyler kırılıyormuş gibi gürültü duydular. Yabani bir domuz kendilerine doğru hızla ilerliyordu. Önünden kaçmaya çalıştılar. Hayvan bir an durdu. Yani onu tüfekle vurmak istedi bir asker. Ama henüz tüfeği ateşlemeden domuz anlaşılmaz bir şekilde devriliyor yere. Öldürelim dediler ama hayvanın zaten ölmüş olduğunu gördüler. Ve o gece bir et ziyafeti çektiler. Tabii bedenleri güçlendi. Ve ertesi sabah e, tabii onlarda korku vardı. Çin devriyesi bizi acaba yakalar mı burada? Ormandalar, bilmedikleri bir yer. Bu korku ile yaşarken birden Güney Koreli İngilizce konuşan birisi karşılarına çıkıyor. Ve diyor ki size çıkış yolunu göstereyim. Ve onları ormanların içinden, dağlardan geçirerek güvenli bir şekilde ana yola çıkarıyor. Dönüyorlar, teşekkür edelim. Yok, adam kayboluyor. Ee, ve böyle bir olayda iki sene evvel burada yaşandı. Ee, o gün yani Ağustos ayıydı. Ben adadaydım. Cumartesi günüydü ve çok üzgündüm. Çok böyle yüreğimde bir ağırlığı, ağırlık, durmadan ağlamak istiyordum. Çok üzgündüm. Ve e, benim oğlumu biliyorsunuz, Arsen de yine bizim arkadaşımız. Onlar kayıkla e, denize gideceklermiş. Hadi anne sen de gel dedi. Ben de kalktım gittim.
Ve e, Burgaz Adası'nın arka tarafına orada işte şey çapa attık. Denize giriyoruz. Birden saat ikiye beş kala vapuru gelir. Sirkeci'de, yani şeyden Kabataş'tan Kınalı'ya. O vapur yola çıktığını gördüm. Geldi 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 durdu. Geri gitti. on beş dakika yirmi dakika durdu. Sonra devam etti. Anlayamadım. Dedim ki herhalde motor arızalandı. Ertesi günü buraya geldik kiliseye. Den ve Melike vardı biliyorsunuz. Meğersem o gün Melikeler o vapurla Büyükada'ya gidiyorlarmış. Buradan okuyayım da kaybetmeyeyim, eksik olmasın. Ee, bir dakika. Ve e, Melike'nin torunu o kadar kalabalıkmış ki böyle ayakta durmuşlar o girişte. E tabi çocuk da küçük, hareketli, denize düşüyor. Denize düşmüş çocuk. E, bu sefer tabii bir panik bir panik. Melike diyor ki artık gökleri yere indiriyoruz. Karı koca bağırarak İsa İsa ilan ederek dua ediyoruz ve korkunç bir kalabalık. O arada tabii kaptana haber veriyorlar. Artık o çünkü ileriyi görüyor. Bilmiyorum yan tarafı görüyor mu? Vapur duruyor, geri gidiyor. Orada da balık tutan iki kişi. Yani bunlar saniyeler içinde oluyor. Çünkü çocuk düşüyor. Bilmiyorum nasıl yüzdüğünü, ben de bilmiyorum. Ve birden e, vapurun tepesinden böyle genç, kuvvetli, kaslı biri atlıyor. E, yüzüyor ama e, Melike dedi ki böyle mekanik bir şekilde yüzüyordu dedi. Atlıyor, yüzüyor, geliyor çocuğu o sandala veriyor balıkçılara ve sonra hep beraber o kayığı da çekiyor adam ipinden artık neyse, gemiye çıkıyorlar. Melike o kalabalıkta gideyim adama teşekkür edeyim diyor, adam yok. Yukarı çıkıyor, anons ettiriyor kaptana, yok. Ve diyor, burada tanıklığını verdi çünkü, dedi ki inanıyorum ki dedi o bir melekti. Biz öyle bir dua ediyorduk ki Tanrı meleğini yolladı ve torunumu kurtardı dedi. Bu da yani şimdi de bu olaylar oluyor. Ve bu olayı Tanrı bana sonra düşündüm bu konuda. Yani ben görmüştüm vapuru da anlamamıştım. O zaman anladım ki Tanrı bu olayı bana uzaktan göstererek korkma, hepiniz korumamdasınız demişti. O gün çünkü çok üzgündüm ya. Yani bizim bütün olaylarımız hepsi onun kontrolünde. Bunu bilmenizi istiyorum ve e, nerede Kübra? Kübra da biraz evvel tapınmada onu dedi ya. Her olayımızı biliyor. Hep biz sadece bu zorluklarla, şimdi bahsedeceğim biraz sonra, bizim ona nasıl yaklaşıp da nasıl işiteceğimizi öğrenmemizi istiyor. Ee, kutsal kitaptan da işitebiliriz Tanrı'nın sesini. iki Timoteos üç, on altı, on yedi zaten bunu diyor. Kutsal yazıların tümü Tanrı esinidir. Öğretmek, azarlamak, yola getirmek, doğruluk konusunda eğitmek için yararlıdır. Bunlar sayesinde Tanrı adamı her iyi iş için donatılmış olarak yetkin olur. Ama sadece Tanrı adamı derken herkes yani.
Ve, ve çarşamba günleri dua hizmetinde geçen yıllar zarfında insanlara kendi sorularında ilgili ayetleri biz kutsal kitaptan vererek şifa alanlar oluyor, sorunları çözülen bir sürü insanlar oluyor. Ee, mesela bunlardan biri oğlumdu, biri Kübra'ydı. Onların okulda öğretmenle sorunları vardı hepimizin olduğu gibi. Ve e, ona kızan, onlara kızan, haksızlık eden öğretmenler gitmiş, onu, onları seven, öven, yardım eden birileri gelmişti. Ama tabii onlar da burada öğretilen ayetlere itaat ettiler, kendi eksiklerini giderdiler, Tanrı'nın sözünü öğrendiler ve Rab onları o problemden kurtardı. Ve e, bizim pastörlerimiz de, hani diyoruz ya işiterek direkt, e, bize mesela hepsini hatırlayamıyorum ama e, Mike, Greg, Franz, Patrick, Larry Mills, Larry Jones, David, Steve, Kurt yıllarca bize bunu yaptılar, öğrettiler. Nasıl? Rab'den, onun sözünden alıp bize öğrettiler hamdolsun ki. Ve e, bu aynı zamanda Tanrı yönetimlerle konuşuyor ya, onlar da bizim liderimiz, o gruba giriyor. E, çünkü yönetimden olmayan, Tanrı'dan olmayan yönetim yoktur diyor e, kutsal kitap. Liderlere itaat etmemiz çok önemlidir. Tabii dünyasal yöneticiler için Tanrı'ya güveniyoruz. Ama biz vazifemizi doğru olan neyse onu yapıyoruz. Romalılar on üç ikinci ayette. Ee, ve Tanrı görüyor bu durumları ve bize konuşuyor. Ee, mesela e, e, hükümet için dua ediyoruz biz, hükümetlerimiz için. Ee, bu hangi seneydi bilmiyorum. Tansu Çiller'in başbakan olacağı sene seçim zamanı yine hükümet için dua ediyordum. Ee, o gece salonda e, diz çöküp dua ettim. Tanrım, ben oyumu yarın kime atayım? Yani her hükümet Tanrı'dan olmayan yönetim yoktur diyor birinci ayet. Ee, o zaman hangi hükümet senin istediğin hükümet diye sordum. Kır, beyaz bir at böyle şaha kalkmış. Biliyorsunuz Adalet Partisi'nin amblemiydi o. Ve ertesi gün Tansu Çiller'e verdim oyumu ve hakikaten dedim ki yani acaba seçilir mi falan. Ama o seçildi. Ee, ve e, bunun örneği de bu. Kutsal ruh da düşünceler koyar bizim aklımıza Rab'den almamız için. Romalılar sekiz on altı ruhun diyor ki ruhun kendisi bizim ruhumuzla birlikte Tanrı'nın çocukları olduğumuza tanıklık eder. Matta on altı, on altıdan on sekiz Petrus diyor ki sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin. İsa da ona diyor ki bu sırrı sana açan göklerdeki babamdır. Sen kayasın, Petrus'sun. Kilisemi bu kaya üzerine kuracağım dedi. Yani kutsal ruh direkt konuştu onlara.
Ama tabii ki çok dikkat etmeliyiz biz Tanrı'yı işitmeye çalışırken. Çünkü dünya da bize konuşur, bizim benliğimiz de bize konuşur. bir Yuhanna iki on altı ve şeytandan da bize gelir. Luka yirmi iki, Elçiler beş, Matta dörtte. Bunun için bu dua hizmeti e, seminerine, yani öğretisine katılmanız çok önemli. E, ve bunları ayırt etme armağanını Tanrı bize versin. Hani ayırt etme armağanı var ya, bunu hepimize versin diye dua ediyorum. Ve kutsal kitaptaki bu örnekler çok güzel ama e, o Tanrı adamları gibi bizim de sorumluluklarımızı üstlenmemiz gerekiyor Tanrı'dan işitebilmek için. Önce hayatımızın kontrolünü Tanrı'ya teslim ediyoruz. Bu kurallar kısa bir şekilde söylemem gerekirse tövbe ile, itaat ile Tanrı'yı memnun etmeye adanmalıyız. Adanma, adamalıyız kendimizi bu işe. Ve bu e, kabiliyeti nasıl artırabiliriz? E, önce kutsal ruha sorarız. Mesela hangi günahkar tutum, davranış ve sözlerim var? Bana hatırlat. Çünkü yani kötü bir şey yapmıyoruz ama eksik bir şey yaptığımız için günah sayılıyor yani. Bunu da bildirmek istiyorum. Yuhanna on altı sekizde farkına varınca, ikincisi farkına varınca o günahtan itiraf ve tövbe etmemiz gerekiyor. birinci Yuhanna bir dokuz. Sonra iyi eğitilmiş dua takımından yardım isteriz. Ee, mesela bizler soğan gibiyiz. Yani biliyorsunuz Ademi günah, sülalesel günahlar ve bizim günahlarımız, bunlar soğan gibi kat kat üstümüzde. Bunlar birer birer kat ve kat çıkıyor bizden. Nasıl? Farkına varıyoruz, tövbe ediyoruz. Bu şekilde bu da iyi eğitilmiş bir dua takımının yardımıyla oluyor bu işler. Ee, sonra ruhsal yetkililerimize sorarız. Yani liderlerimize, öğretmenlerimize, kilise yaşlıları dahil. Bizde gördükleri armağanları ve eksikleri bize söylerler. İbraniler on üç yedi bunu diyor. Ee, bunun için Yuhanna onuncu bölüm önemli. Onu siz sonra boş bir zamanınızda okursanız tetkik ederek okumanızı tavsiye edeceğim. Mesela şu sorular aklımıza geliyor genelde. Bazen Tanrı hakkında bunları düşünebiliyoruz. Yani bir şeyler düşünüyoruz Tanrı hakkında ama kimseye bir şey söylemiyoruz. Bilmiyorum size hiç oldu mu? Bana oluyor. Mesela Tanrı'ya bir soru soruyorum. Cevap almaya çalışıyorum. Alamayınca hayal kırıklığına uğruyorum. Kimseye bir şey söylemiyorum ama hayal kırıklığı var içimde. Sonra Tanrı'nın durdurabileceği kötü bir deneyimimiz hiç oldu mu sizin? Benim oldu. Ama durdurmayınca Tanrı'nın eksik, kırıcı, hatta zalim veya bana ilgisiz olduğunu hiç düşündüğünüz oldu mu?
Sonra birçok kişi Tanrı iyidir her zaman diyoruz. Böyle durumlarda bazen yani hani olayımız düzelmiyor ya, o kadar iyi değil mi gibi oluyor. Böyle durumlarınız varsa ne yaparsınız? Tabii ki Tanrı'ya sorabiliriz. Tabii ki bu öğretiye katılabiliriz. Ve ben teşekkür ediyorum tekrar ve bin kere de edeceğim. Bizim pastörlerimiz Mike ve öğretmenimiz şu anda Pastör Kurt'la beraber Greg olsun, bütün bu kiliselerin pastörleri harika. Bize öğretiyorlar bu güzellikleri. Son bir iki ayda öğrendiğimiz bu konulu ile birkaç uygulama aracından da bahsetmeden edemeyeceğim. Bunları kullanarak Tanrı'dan işitmeyi siz de deneyebilirsiniz. Bir, sessiz bir yere gidin, müdahale olmasın. İki, günahınızı itiraf edin ve Tanrı'nın önünde koyduğunuz şeyleri belirtin. Üç, alçak gönüllülük ve açık yürekle isteyin. Yuhanna onuncu bölümde bu veriyor. Dört, şeytanı ve kötü istekleri reddedin. Yakup dört yedi, Romalılar altı sekiz. Beş, okuyun, düşünün, yani Tanrı'nın sözünü, Tanrı'nın gerçeklerini, sözünü ve ilan edin. Hayatınıza geçirin, onlara günlük ekmeğimizden daha çok değer verin. Eyüp yirmi üç on iki. Altı, sessiz kal, aklına gelen düşünceleri yaz, emin olmasan bile. Yani bunları yaptıktan sonra Rab, bu konu, bu olay hakkında ne düşünüyorsun? Anlamasanız bile bazen bir resim veriyor, bazen bir şekil gösteriyor. Hiç alakası olmayan ama o şeklin altından o gizli sır çıkıyor. Ki sen bu olayını düzeltirsen iş düzelecek gibi bir şey. Ee, yedi, işitmeyi ne kadar çok tatbik edersek o kadar daha açık şekilde işiteceğimize, Özdeyişler bir yirmi üçte bu diyor. Daha ilerleyip gelişeceğimize Yeşu bir sekiz ve düşmanın işlerini imha edeceğine Rabbin bir Yuhanna üç sekiz iman ediyoruz. İman etmemiz gerekiyor. Ee, Tanrı sorunlarımızda niye müsaade ediyor? Onu mesela öğreniyoruz bu şeylerde, öğretilerde. Ediyor çünkü çektiğimiz acı ve sıkıntı e, bizim yüreğimizde daha derinde gömülü olan gizlenmiş düşmanın kalelerini ortaya çıkarıyor. Mesela öfkem varsa öfkemin farkına varıyorum. Veya tembelliğim varsa tembelliğimin farkına varıyorum. Tembel olmayıp çok çalışabilirsiniz ama diyelim bir konuyu ertelersiniz. Ertelemek bile günaha giriyormuş. Mesela ben bunu bilmiyordum. Erte sonra yaparım, sonra yaparım. Ama öyle değilmiş. Ee, tabii biz bunu e, farkında olmadığımız için göremiyoruz. Bunun için de Tanrı'dan bağışlanma dileyemiyoruz. Olayımız da devam ediyor. Ee, o zaman tabii tövbe edemiyoruz. Olayımız devam ediyor. Çünkü o acı, o farkındalık ruhumuzu artırıyor ve olayın su yüzüne çıkmasını temin ediyor.
Sonra acı çekenlere yüreğimizde daha çok merhamet oluşuyor. Birisi bir problemden bahsettiği zaman hemen ona bir yardım etme şeyi geliyor. Mesela bu bende çok oluyor ama iman etmeyen çevremdeki arkadaşlarım, ailem, kardeşim çok iyi bilir. Ee, artık gitmiyorum onlara. Çünkü niye? Çünkü onlar daha iman etmemiştir Rab'be ve ben de dayanamıyorum. Onlara İsa'dan bahsetmeye çalışıyorum. Ve bu sefer geri tepiyor. Çünkü İsa'yı bu şekilde bilmiyorlar. Onun için gitmiyorum ama dua ediyorum. Yani e, bu olaylar, bizim sorunlarımız yüreğimizde onlara karşı bir şefkat değil de merhamet uyandırıyor. Ve Tanrı sesini işitme arzumuz artıyor. Çünkü görüyoruz ki nasıl o kişinin olayında Tanrı böyle yap deyince olayı düzeliyor. Hastalara dua ediyoruz, ediyorsunuz. Bazıları doğaüstü bir şekilde iyileşiyor. Mesela geçen hafta, e, yani önceki hafta Şeli'nin ayağı ve benim bu parmaklarım, doktora gittim. Dedi ki e, çok yani iyi değil, ellerini dikkatli kullan dedi. Fazla şey kaldırma. Çok fena ağrıyordu. O gün mucizevi bir şekilde onun ayağı da benim elimin ağzı pıt diye gitti. Normalde öyle gitmez ama pıt diye gitti. Ee, ve bir kere de bu ne zaman olmuştu? Üç sene evvel annem kalça ameliyatı gel, olmuştu. Ve ameliyat sonrası bende kalıyordu. İkinci günü e, çok ağrısı vardı. E, Mike geldi. E, ikinci gün mü üçüncü gün Mike geldi. Dua etti, ağrı gitti. Ee, sonra oğlumun sigarası içinde Mike ve Lori dua etmişlerdi. Birden bıraktı. Yani onlardaki o armağan Tanrı'dan işitip de bize söyledikleri o güzel sözler sayesinde bu mucizeler gerçekleşiyor. Bunlar da örneklerim ve son olarak da İsa Duası Hizmeti seminerine lütfen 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 katılın. Çok güzel öğretiliyor. Lütfen pastörlerimizin hiçbir öğretisini kaçırmayın. Ve Rab sana teşekkür ediyorum ki e, bu güzellikleri sen bize öğretiyorsun. Şu anda dünyanın üstünde, Türkiye'de, İstanbul'da, Kadıköy'de bu öğretilerin olduğu için teşekkür ediyorum. Rab hepinizi bereketlesin.
Hallelujah. Dua edelim. Ee, Rabbi İsa, biz teşekkür etmek istiyoruz sana. Biz gerçekten itaatlı çocuklar olmak istiyoruz. Yani işitmek istiyoruz sana.
Ve de sen her zaman bizimle konuşuyorsun. Senin sözünden, senin ruhundan, liderlerimizden ve de Rab, Kaçuhi için teşekkür ediyorum. Ve de bir şey daha artmak istiyorum ve şükrediyorum. Çünkü Rab bizim için sen yeni bölüm açtın ve yeni bir soy geldi. Ve de yeni soyda Muharremler, Erollar ve de Ayhanlar ve de Vahanlar da da olsun. Ve daha fazla burada oturanlar bir gün intihar olacak Rab. Teşekkür ediyoruz. İsa Mesih'in adıyla aramızda çalış İsa Mesih'in adıyla ve de Rab aynı zamanda biz iki bin